Önce şeyden geldi. Kaymakam geliyordu. Önce Hüseyin'imiz.
Evet, buyurun.
Merhabalar, biz Anadolu Speleoloji Derneği olarak.
Şuradan şöyle dikkat edelim, yavaş bir şekilde geçelim başkanım şöyle. Bir de içeri bir yine de sayı saymak lazım, kaç kişi gittiğimizi bilelim ya.
Başkanım ben sizi çekeceğim.
Daha farklı oluyor. Mesela yukarı bir kol gidiyor. Şurayı görüyor musunuz? Evet. Oradan farklı bir su girişi oluyor olabilir. Olursa yarasaları çok rahatsız ediyor.
Evet. Evet.
Ee, üremeleriyle ilgili e, hibernasyona yatıyor bunlar. Bu konuya.
Başkanım genelde e, böcek falan yediği için çok ciddi bir e, besleyici özelliği var.
Evet.
Buna tatlı su karidesi deniyor.
Evet.
Aslında Gammarus diye bir e, tür bunlar.
Hı.
Genellikle işte tatlı su karidesi olarak geçiyor ama karidesten biraz daha farklı bir tür.
Evet.
Eğer mağaranın birazcık daha içerisinde bulabilirsek bunların endemik olma olasılığı var. Yani sadece oraya özgü olma olasılığı var.
Evet. Ünye yaşanabilir bir şehir olmanın ötesinde aynı zamanda bir turizm şehri olma yolunda da ciddi mesafeler kat etmektedir. Binicilik tesislerimizin yanı sıra Ünye Kalesi'nin iki bin beş yüz yıllık insan eliyle hayata geçirilmiş kalenin ciddi anlamda ziyaret edildiğini ve vatandaşlarımızın ilgi odağına dönüştüğünü görmekteyiz. Burada iki milyar yıllık bir mağaradan bahsedildiğinde burayı da turizme kazandırmak, destinasyonlar içerisine eklemek adına bugün özellikle bu işle alakalı profesyonel bir ekiple saha çalışması için mağaraya giriş yapacağız. Daha önceden kendim bir dört yüz elli metrelik kısmına girmiştim. İnşallah bugün ekiple beraber dokuz yüz metrelik kısmın tamamını inşallah kat etmiş olacağız. Buradaki amacımız şehirdeki turizm amaçlı etkinlikleri zenginleştirmek. Yani burada mağara ziyaretleri, kale ziyaretleri, tarihi mekanların ziyaretleri, denizin kullanılması, parkların, meydanların ve sosyal tesislerle beraber bir şehirde turizm amaçlı gelen vatandaşımızın arzu ettiği, istediği farklı çeşitlilikteki etkinliklerin sağlanabildiği bir şehir noktasında hazırlamaya çalıştık. Belli bir noktaya geldik. İnşallah bunun emaresini bu yıl ciddi anlamda şehrin yoğunluğundan fark ediyoruz. Gelecek yıl çok daha ciddi anlamda turizm amaçlı bir yoğunluğun oluşacağını bugünden gözlemlediğimizi de belirtmek istiyorum.
Biliyorsunuz Ordu e, turizm çeşitliliği açısından çok zengin bir şehir. Enerji Bakanlığı tarafından, M T A tarafından Ordu'da mağara araştırmaları yapıldı. kırkın üzerinde mağara araştırması yapıldı. E, sarkıt ve tetkiklerini tamamlamış iki tane mağara öne çıktı. Bunlardan bir tanesi Yazkonağı Mağarası, diğeri Topçam Mağarası'ydı.
Dolayısıyla e, burası çok önemli bir mağara. Turizme açılması hazır, her anlamda hazırlanan bir mağaraydı. Buradan başlayarak hem macera, hem geleneksel turizm, hem yayla turizmi, hiçbir şehirde böyle bir şans yok. Buradan başlayarak Ordu'nun turizm çeşitliliğini devam ettireceğiz, artıracağız. Ordu'ya turist sayısını, misafir sayısını artırmak arzusu içerisindeyiz. O, o anlamda burayı çok önemsiyoruz.
Ünye'de sağ olsun Ünye Belediye Başkanımızla yine bir protokol imzaladık. ASPEG ve e, Shell Order olarak üçlü protokol. Bu kapsamda çalışmalarımızı ilk önce Yazkonağı Mağarası ile başlatıyoruz. Yazkonağı mevkiinde e, turizm açısından son derece elverişli ve burada belki de Türkiye'de ilk olacak bir modeli uygulama ile ilgili ASPEG e, danışmanlığında bir çalışma yürütmeye başladık. Belki bugün bunun ilk e, startı e, veriliyor hep birlikte. Ünye'nin zaten e, birbirinden güzel kalesi mesela hakikaten çok muazzam e, Sarnıç tüneliyle. E, dolayısıyla bütün bunları biz birer rotalar olarak turizme kazandırmak konusunda işbirliklerimizi yapıyoruz, sürdürüyoruz.
Buradaki mağaramızda e, turizm potansiyeli, M T A'nın daha önce yaptığı e, çalışmayı inceledikten sonra özellikle haritasını falan da çizmişler. E, tavan yüksekliğinin e, normalin üzerinde olması rahat bir e, mağara e, deneyimi sağlayabiliyor. Bu da turizm açısından önemli bir şey. E, bu maksatla değerlendirilebileceğini düşünüyoruz ama dediğim gibi ayrıntılı inceleme yapıldıktan sonra ve e, hedefimiz mümkünse mağaranın yapısını bozmadan, e, dünyada bunun örnekleri var, E, insanlara bir macera şeklinde bunu sunabilmek. Sadece içeride işte sarkıtlar, dikitlerin olduğunu göstermek değil ama onun tarihçesinden, mağara oluşumlarından, buraya has özel bir durumu varsa mağaranın, bundan bahsederek biz e, mağaranın e, bilinirliğini, tanı, e, tanıtımını yapmaya çalışacağız. Bundan sonrası takdir edersiniz ki e, yerel e, yönetimlere, belediye başkanımızın hassasiyetine kalıyor. Ki kendisi çok sağ olsun e, elinden gelen yardımları esirgemedi bizden ve kendisini de fahri mağaracı yapacağız gibi görünüyor. Kendisi çok seviyor bu işleri. E, içerilerde daha gelişkin bir mağara, daha görseli kuvvetli bir mağara bulacağımıza inanıyorum. Oluşmuş farklı katmanlar. Su bunları sanki bir e, tereyağını kesen bıçak gibi boylu boyunca kesmiş. Yani şöyle düşünün.
Yürümüş olabilir mi dediğimiz gibi? İlk önce burasıydı, sonra buraya geldi su. yirmi sene, yirmi beş sene.
Suyun yürümesi ancak şöyle olur. Üst taraftaki e, yapı depremlerle vesaireyle falan değişebilir. Değiştiği zaman da su kendi yolunu buluyor.
Şimdi ki ben bunun iki yüz metresini gittim zaten.
Tamam.
Evet. Şu anda ikinci e, alanı bulunduğu lokasyona harekete başlamış durumdayız. Birinci galerinin ziyaretini tamamladık. İkinci galeri ziyaretine yürümeye başlamış durumdayız.
Hocam benim öne geçmem.